Herkese merhaba arkadaşlar. Advice Yurtdışı Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü durağımız Kaplan International. Kaplan International yine diğer okulların çoğu gibi downtown'da yer alıyor. Birazcık daha downtown'un yukarı kısımlarında yer alıyor ama yine çok merkezi bir yerde. Kaplan bir dil okuludur arkadaşlar. Size de şimdi Kaplan International Vancouver lokasyonunun nasıl bir yer olduğunu göstereceğiz. Hadi girelim. Okula gitmek için gördüğünüz gibi asansörle çıkılıyor. İsterseniz merdivenden de çıkabilirsiniz. Ancak 3. katta, o yüzden asansör bir tık daha rahat olacaktır. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi okulun içine girdik. Bizi geniş bir alan karşıladı. Hemen yan tarafta öğrencilerin kısa bir şekilde bekleyip oturup vakit geçirebileceği bir yer karşılıyor. Öteki tarafa geçersek de burada şehirle alakalı bizi bu tarz haritalar karşılıyor. Burada görebileceğiniz gibi işte içerisindeki parkların, genel map'in, her şeyi içeren bu tarz map'leri alıp inceleyebiliyorsunuz. Şehri daha iyi tanımak amacıyla. Hemen arka tarafa gittiğimiz zaman da direkt olarak karşımıza danışma kısmı çıkıyor. Danışma kısmının hemen arkasında da aynı zamanda hem finansla alakalı hem student service, yani öğrenci işleriyle alakalı kişiler yer alıyor. Buraya geldiğinizde herhangi bir sorunuz olursa kendileri size yönlendirme sağlıyorlar. Okul kocaman bir yuvarlak şeklinde, yani böyle dönerek ilerleyeceğiz. Biraz ilerlediğimiz zaman bizi ortak alan karşılayacak. Burada öğrenciler ortak alanlarında hem oturup hem yemek yiyip hem de dinlenebiliyorlar. İlk karşımıza çıkan şey mikrodalgalar. Burada birçok kişi dediğim gibi kendi yemeğini kendisi getiriyor ve burada yemeklerini hazırlayabiliyorlar. Hemen yan tarafta makineler var. Buradan yemekleri yoksa satın alabiliyorlar. Aynı zamanda buzdolapları da var. Yani örnek veriyorum, bozulacak bir yemeğiniz vesaire varsa buraya koyabiliyorsunuz. Biraz ilerlediğimiz zaman böyle küçük küçük oyunlar vesaireler çıkıyor karşımıza. Evet, dinlenme alanının aynı zamanda hemen yan tarafında çok güzel bir balkonları var. Burada hava güzel olduğu zaman öğrenciler oturuyor, bazen barbekü falan yapıyorlarmış. Burayı da gösterelim size. Evet, böyle küçük bir balkonları var. Gayet tatlı. Burada gördüğünüz gibi öğrencilerin vakit geçirebileceği masalar, şemsiyeler var. Aynı zamanda şu an barbekü kapalı tabii ki yağmur yağdığı için ama burada barbekü vesaire de yapıyorlar. Yani yazları gayet güzel olabilecek bir lokasyon. Aynı zamanda okul yine downtown manzarasına sahip balkonu olduğu için buradan da direkt olarak şehri görebiliyorsunuz.
Ortak alana devam ettiğimiz zaman bu arada diğer okullara göre çok çok daha büyük bir ortak alanları var. Burada öğrenciler, mezun olan öğrenciler için fotoğraf çekimi yapılıyor. Mezun olduklarında buradaki ayı arkadaşla <laughs> birlikte ve bu arkadaki görüntüyle birlikte mezuniyet fotoğrafları çekiliyor. Aynı zamanda karşıda bahsettiğim küçük oyunların dışında burada da bir oyun bölmesi var. Örnek veriyorum, Jenga var. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela böyle küçük çaplı bir satranç tahtası vesaire var. Uno var. Yani kısacası birçok oyun burada var. Öğrenciler ortak alanda boş zamanlarında bu oyunlarla birlikte de vakit geçirebiliyorlar. Buradan ileri devam ettiğimiz zaman hala bizi mutfak bölgesi karşılıyor. Burada ekmek kızartma makineleri, lavabo, su gibi şeyler var ve aynı zamanda ekstra mikrodalgalar var. Mutfağın karşısında bizi hemen bir bilgisayar odası karşılıyor. Öğrenciler ilk buraya geldiklerinde, ilk okula başladıklarında oryantasyonlarını ve seviye belirleme sınavlarını burada alıyorlar. Bu bilgisayarlar üzerinden alıyorlar. Aynı zamanda herhangi bir ödevleri vesaire varsa da aynı şekilde bu bilgisayarları kullanabiliyorlar. Ama genel olarak oryantasyon için kullanılıyor. Buradan ilerlediğimiz zaman da bizi önce bir tahta karşılıyor ve aynı zamanda tuvaletler yer alıyor. Bu tahtada birçok aktivitenin içeriği yazıyor. Örnek veriyorum, bir futbol takımları varmış, buna üye olabiliyorsunuz. Aynı zamanda öğrencilerin paylaştığı güzel fotoğraflar var aktivitelerden. Bunun dışında summer partileri varmış, katılabiliyor öğrenciler. Piknik gibi birçok aktivite yer alıyor ve buradan takip edebiliyorsunuz tüm aktiviteleri. Şimdi her okulda olduğu gibi bu okulun içerisinde de kendi dilinizi sürekli konuşmanız çok desteklenen bir şey değil. Ama kendi dilinizi konuşmak zorunda kalacağınız zamanlar içinde size bir alan yaratmışlar. Bu alanda kendi dilinizi konuşabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Bir telefon görüşmesi yapmanız gerekiyordur, laptopla kendi dilinizle alakalı bir şeyler yapmanız gerekiyordur vesaire. Bu alanı sırf bunun için ayırmışlar. Çünkü dediğim gibi okulun içerisinde kendi dilinizin sürekli konuşulmasını çok önermiyorlar. Çünkü buraya sonuçta İngilizce öğrenmeye geliyorsunuz ve ne kadar kendi dilinizi konuşursanız o kadar öğrenmeniz gerileyecektir.
Burada aynı zamanda burada uzun süredir yer alan, okuyan öğrencilerin fotoğrafları var. Bu kişiler aynı zamanda yeni gelen öğrencilere ilk geldikleri günlerde onlarla birlikte dışarı çıkıp onları gezdiriyorlar. İşte etkinliklere katılıp birazcık daha çabuk adapte olmalarını sağlamak için yardımcı oluyorlar. Aynı zamanda burada bir Türk arkadaşımız da var, gördüğünüz gibi ismi Damla'ymış. O da aynı şekilde buradaki öğrencilere yardımcı oluyor bu şekilde. Evet, şimdi tekrar yuvarlağımıza devam ediyoruz. Hemen yanında öğretmenler odası var. İçeri giremiyoruz maalesef. Buradan devam ediyoruz. Birazcık sessiz konuşacağım çünkü dersteler. Şimdi biz bir tane boş sınıf bulduk. Diğerlerinin çoğunda ders olduğu için bölmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi sınıflar gayet geniş. Aynı zamanda her sınıfta akıllı tahtalar yer alıyor. Bunun dışında normal tahta da var ama genellikle tüm dersleri akıllı tahtalardan işliyorlar. Diğer sınıfların çoğu da bu sınıflara benziyor. Sadece birazcık ortamı değişebiliyor. Diğer sınıfların bazılarında böyle çok geniş camlar vesaire olabiliyor. Eğer bulursak onu da göstereceğim ama söz veremiyorum. Burada mesela gördüğünüz gibi İngilizce konuşmanın ne kadar önemli olduğunu bahsetmiştim size ve kendi dillerini konuşturmak istemediklerinden bahsetmiştim. Burada eğer kendi dilinizi konuşmazsanız size birkaç yaptırımları oluyor. Öncelikle sadece uyarıyorlar. İkinci olarak size neden Kanada'ya geldim adlı bir makale yazdırıyorlarmış. Üçüncü olarak hala konuşmaya devam ediyorsanız kendi dilinizi, size tüm sınıfın önünde İngilizce öğrenmenin 5 yolu şeklinde bir sunum yaptırtıyorlarmış. Eğer hala konuşmaya devam ediyorsanız okul direktörüne yönlendiriliyormuşsunuz. Bu şekilde böyle güzel kuralları var. Devam edelim. Bizi şimdi öğrencilerin en çok katılım sağladıkları yer karşımıza çıkıyor. Burası öğrencilerin etkinliklere katılmak için isimlerini yazdırdıkları yer. Aynı zamanda burada normalde bir kişi çalışıyor ama şu an tabii işten çıkmış saatten dolayı. Buradaki etkinliklerin hepsinin kağıt üzerinde yeri var. Kendi öğrenci numaranızla birlikte kendi isminizi kayıt ettirirseniz bu etkinliklerin hepsine katılım sağlayabiliyorsunuz. Biraz daha ilerlediğimiz zaman yine aynı şekilde karşılıklı olarak sınıflar devam ediyor. Aynı zamanda burada bir tane daha bilgisayar odaları var. O da bu şekilde. Yine aynı şekilde öğrenciler ödev yapmak istiyorlarsa veya kendi ihtiyaçları varsa bilgisayar kullanmak için burada kullanabiliyorlar. Yine aynı şekilde oryantasyonlar ve testler gibi şeyler yapılıyor.
Yine aynı şekilde devam edecek olursam yine sınıflar devam ediyor. Bir tane daha boş sınıf var. Gördüğünüz gibi neredeyse aynı. Devam edecek olursak bu koridor dediğim gibi full sınıfla dolu. En köşede bir sınıfları varmış. En çok sevdikleri sınıf ama şu an ders işleniyor. O yüzden orayı gösterebilir miyim bilmiyorum. Buradan da döndükten ve ilerledikten sonra bizi giriş yaptığımız danışma kısmı karşılıyor. Yani dediğim gibi kocaman bir yuvarlak şeklinde düşünebilirsiniz okulu. Burada ilerlerken aynı zamanda öğretmenlerin yer aldığı bir tablo var. Burada öğretmenleriniz hakkında bilgi alabiliyorsunuz ve aynı zamanda öğrenciler arasında ayın öğretmeni seçiliyormuş. Ve şu şekilde pizzanın içerisine bir sertifika <laughs> yerleştirerek sunuyorlarmış. Yani sürpriz şeklinde yapıyorlarmış. Biraz daha ilerlediğimiz zaman da burada çalışan kişiler hakkında bilgiler yer alıyor. Yine aynı şekilde fotoğrafları ve ne görev yaptıklarıyla alakalı. Biraz daha ilerlediğimizde yine bizi bir etkinlik tablosu karşılıyor. Buradan da yine aynı şekilde haftalık etkinlikleri neler var, nelere katılmak istiyorsunuz vesaire bunları görüp daha demin gösterdiğimiz yerden kaydınızı yaptırıp katılım sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda buraya güzel bir liste yapmışlar. Nereden yemek yiyebilirsiniz, hangi restoranlardan yemek yiyebilirsiniz, ücretleri ne kadar şeklinde. Hani öğrencilerin birazcık daha bütçelerini korumaları açısından. Burada gördüğümüz ufak böyle içinde kağıtları içeren bir kısım var. Burada değişik değişik level'lar yer alıyor. Örnek veriyorum işte advanced level'ı, elementary, beginner level'lar. Bunlar nedir? Bu tamamen öğrenciye bağlı, kişiye bağlı bir durum. Buradan bunu alıp ekstra ödev gibi düşünebilirsiniz. Kendinizi daha çok geliştirmek istiyorsunuzdur. Bu kağıtları alıp bunları yapıp daha sonrasında yaptıktan sonra buradaki yere atarsanız hocalar sizin için şurada görüldüğü gibi feedbackler veriyorlar. Bu feedbackleri de okuyarak kendinizi daha çok geliştirmeyi sağlayabiliyorsunuz. Biraz daha ilerlediğimizde K-Club dedikleri bir club'ları var. Bunlar genelde online dersleri içeren çalışmalar. Buranın öğrencisi olan herkes katılım sağlayabiliyor ancak sadece General English'e katılanlar katılım sağlayamıyor. Bunun dışında semi-intensive, intensive ve IELTS, TOEFL öğrencisi olan herkes bu online platforma erişim sağlayabiliyor ve ekstra çalışarak kendilerini daha çok geliştirebiliyorlar. Aynı zamanda şöyle güzel bir durumları da var. Burada böyle bir liste var. Bunlar böyle club gibi düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, buraya ilk geldiniz ve birçok bilgi geldi size ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. O yüzden mesela örnek veriyorum First Day Club diye bir club var. Orada öğretmenler öğrencilerin sorunlarıyla, sorularıyla teker teker ilgileniyorlar. Küçük bir grupla ilgileniyorlar. Böylelikle öğrencilerin üzerindeki hani ne yapacağım ben burada şeklindeki soruları ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda bunun dışında sadece bu club yok. Çok çok daha değişik club'ları var. Konuşma club'ı var.
Gramerinizi geliştirebileceğiniz club'lar var, şarkı söyleme club'ı var, kelime gelişimi club'ı var. Yani değişik değişik birçok club var. Bunların hepsinde isminizi yazdırıp katılım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi koca bir yuvarlak çizdik ve yine giriş yaptığımız bölgeye geri döndük. Yani turumuzun da sonuna gelmiş olduk. Siz de Kaplan Vancouver'da dil eğitimi almak istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki okul gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.